Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir güllaç tarifiyle sizinle yine karşınızdayım. Soğuk olan güllaç tarifini sizlerle beraber yapacağız. Şimdi güllacımın malzemelerine geçelim. Ben tencereme toplam iki litre süt boşalttım. Kiloya iki yüz gramdan toplam dört yüz gram şeker kullanacağım. İç malzemesi için ben ceviz kullanacağım. Siz ayrıyeten damak zevkinize göre çilekli, muzlu, fıstıklı da yapabilirsiniz. Şu anda şekerimi sütüme boşaltacağım. Evet, şekerimi güzelce karıştırdıktan sonra geri kalan sütümü de ilave edip, bu tamamen damak zevkinize bağlı. Ben gül suyu kullanacağım içine. Bir kaşık kadar gül suyu koyacağım. Siz koymayabilirsiniz de. Evet, gül suyumu da boşalttıktan sonra şimdi sütümü ocağa koyup ben bunu kaynatmayacağım. Serçe parmağımı yakma derecesine geldiği zaman sütümü indireceğim. Üzerinin süslemesi için ben nar kullanacağım. Evet, sütümü ben ocağa koydum. Şeker eriyene kadar serçe parmağımla şekilde kontrol edeceğim. Eğer serçe parmağımı yakıyorsa hafiften sütümü ocaktan indireceğim. iki kilo süt toplam on iki güllaç yaprağına denk geliyor. Siz bunu borcama da yapabilirsiniz. Ben normal gene her zamanki gibi klasik baklava tepsilerime yapacağım. sekiz yüzlük. Bu şekilde bir derin tepsiye yaklaşık yarım litre sütümü boşalttıktan sonra yapraklarını tek tek bu şekilde ıslatıp sonra bu şekilde ikiye katlayıp tepsime şu bu şekilde güzelce döşedikten sonra birer kepçede tekrar süt vereceğim. Daha güzel, daha yumuşak ve kayışlı olmaması için her döşediğimde üstüne bir kepçe süt vereceğim arkadaşlar.
Yapraklarımızı güzelce, evet, tepsimizde süt eksilecektir. Tekrar sütümüzü bu şekilde tamamlayalım. Yapraklarımızı iyice güzelce bu şekilde ısıyalım ki kayışlı olmasın. Yemesi daha güzel, daha hoş olur. Toplam on iki yaprağımın altı yaprağını bu şekilde yaptıktan sonra arasına cevizimi dökeceğim. Gene aynı bunu isteğe göre siz yapabilirsiniz. Evet, şu anda son yaprağımı da koyduktan sonra ortasına cevizimi dökeceğim. Ben buna tamamen beyaz ceviz kullanacağım. Esmer ceviz kullanırsanız güllacımız bir gün durduğu zaman kararma yapacaktır. Ama beyaz ceviz kullanırsak iki günde dursa kararma yapmaz arkadaşlar. Evet, son yaprağımı da koyduktan sonra şimdi arasına cevizimi döşelteceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben tamamen beyaz güzel ceviz kullandım. Siz buna fındık da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama genellikle ceviz daha güzel oluyor güllaca. Evet, şu anda altı yaprağım kaldı. altı yaprağımı da bu şekilde tek tek ıslayıp tamamen güllacımı bu şekilde güzelce ıslayıp tamamladıktan sonra geri kalan sütünü de üstüne boşaltacağım. Bu şekilde yaparsanız gerçekten güllacı çok güzel bir şekilde kayışlanmadan elde etmiş oluruz arkadaşlar. Ramazan'ın Ramazan ayının olmazsa olmazı bu haftada güllaç çekimi yaptım. İnşallah iki üç gün sonra tekrar yeni bir şerbetli tatlıyla karşınızda olacağım.
Evet, şu anda son güllaç hamurumu da kullandım. Şimdi üstüne tepside kalan sütümün yarısını boşaltacağım. Bu çekecektir. Daha sonra birazını daha boşaltıp dilimledikten sonra üstüne bir iki kepçe daha verdikten sonra güllacım hazır olacak. Evet, şu anda on dakika on beş dakika bu şekilde dinlenmeye alacağım. Bu kendini çekecektir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda güllacım sütünü çekti. Kenarlarını şu şekilde keseceğim. Ben bunu gene üçe dört keseceğim. Toplam on iki dilim. Evet, dilimlerimi kestikten sonra sürahimde kalan iki yüz elli gram kadar sütüm kaldı. Bunu da gene aynı şekilde bu şekilde, evet, geri kalan sütümü de hepsini boşaltıp tamamen güzel bir güllaç elde edeceğiz. iki kilo yani iki litre süt on iki yaprak güllaca tam geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi süslemesini yapıyorum. Ben nar kullanacağım. Siz buna çilek de kullanabilirsiniz. Kiraz da kullanabilirsiniz. Ben güllacın orijinalinde nar var. Nar kullanıyorum.
Evet, narımı koyduktan sonra süslememe tekrar üstlerine şu şekilde ceviz kullanacağım. Ve ürünüm sunuma hazır olmuş olacak. Eğer ürünümü beğendiyseniz beğenme tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız da arkadaşlar kanalıma abone olun. Bir dahaki üründe buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.